Kürtlerin iki meziyeti var. Kürtlerin iki meziyeti var. Birisi İttihat-ı İslam namına Osmanlı'ya harpsiz darpsız teslim olmak. Bu dünyada herkese nasip olmaz. İdris-i Bitlisi, onun için Bediüzzaman diyor ki, tarihte iki adamı severim. İdris-i Bitlisi, Barbaros Hayrettin Paşa. İkisi de taçsız hükümdarken ülkelerini Osmanlı'ya bağışlıyor İttihat-ı İslam namına. Gene Barbaros kaptanı deryalık alıyor mukabilinde. İdris-i Bitlisi hiçbir şey istemiyor. Yavuz ona fermanlar veriyor. Dilediğin Kürt beyine beylik ver. Bir tanesini kullanmamıştır o mübarek adam. İkincisi de Kemal'in zulmüne Allah nizamı adına başka sebeple değil, tek kıyam eden Kürtler var. Alkışlıyorum onları. Bu iki meziyetle benim Kürt kardeşlerim zaten imanım icabıyla Türk'ten bir farkı yoktu da fakat şu meziyetlerle tebdil ediyor. Başka şeref aramalarına gerek yok. Devletin var mıydı, yok muydu, Selahattin Kürt müydü, değil miydi, olsa ne olur, olmasa ne olur. Bunların yanında, bu iki meziyetin yanında bunlar hiçbir şey değil.